Ama böyle bir adama yani karı nasıl bulunmaz dayı?
Çekecek bizi.
Aynen. Vallahi koyasıydı anaydı ya.
Yani namazında niyazında kardeşimiz.
Nasıl bulamadın? Aynen. İçki yok.
Her ipnelik de var.
Yok ya dayı karıştırma şunu yani.
Yok yok.
Karıştırma şimdi.
Karıştırma dayı.
Bu adam bu adam yani Trakya'da imamdan öteye kalmaz.
Aynen.
Kalmaz.
Namazı niyazı yerinde.
Aynen aynen.
Yani buna işte buna yok.
Ama buna karı dayanmaz. Üçüncü karıyı değiştirdi.
Kaçıncı?
Üçüncü.
İkinci, iki, iki tane, iki tane.
Niye bıraktı onları?
Ya ne anlaşamadık böyle şey acaba.
Yani muamele mi yarım yoksa doyuramadın mı?
Yok.
Ma Muamele tam.
Pemece gibi öttürürüm diyor.
Ne gibi?
Pemece gibi öttürürüm diyor ama gene durmuyor diyor.
Bu işte bir anormallik var.
Yok ikinciyle, ikinciyle biz yaptık evlilik güzel.
Nasıl olacak bu iş?
Bak ikinci evlilik güzel yaptık.
Sen şimdi biz bu adama, biz bu adama, biz bu adama bir tane bir tane karı bulamayacağız mı yani?
PAŞA. Paşa.
Manifold'dan istemiş onun için.
Paşa.
Eh.
Paşa bu ikinci evlilik güzel yaptık. Yemin ediyorum dört yıllık evlilik yaptık.
Tamam. Kaç ay dayandı?
İki sene.
İyi, iki senede bir çocuk yapamadın mı?
Yapamadım.
Ben dedim ona orta kata kiracı koy.
O zaman hortumda bir sıkıntı var yani. Ulan kuzu yapıyor altı ayda bir. Sen nasıl iki senede bir tane yapamadın?
Buna dedim orta kata kiracı koy, koymadı. Ondan sonra kaçtı başkasına, üç çocukla geri aldı onu gene.
Abi ya başımıza bela dedim. On tane çocuk nasıl bakacağım onlara paşa, on tane çocuğa.
Nasıl? Bu köpek sürüsü mü olan mı?
Yapma. Var.
İnsan bir tane doğurur.
Öyle ama vardı bir tane oldu bir tane dört tane. Nasıl bunlar çıkacağım bunlar ben ya.
E ben dört tane yaptım. Ben nasıl bakıyorum da sen bakamıyorsun?
İşte öyle orada var doğru söylüyorsun.
Hem ben senin kadar çalışmıyorum da.
Biz, biz çalışıyoruz ama koyayım.
Paşa ikinciye gitti alma ona aga üç tane çocuk yapmış, aldı getirdi onu evden kovaladılar. Üç tane çocuk yaptı. Buna dedim kiracı koy orta kata kendin yap, yapmadı.
Tabii aldım ben. İki tane dedim abi.
Sonra gitti alemin çocuk üç tane makta alacak.
Bir de çocuklarla aldım.
Çocuklar aldı makta alayım diye dedi.
Yok. Ama iyi ki almamışım amına koyayım. Bak paşa anam.
Niye? Makta, çok güzel makta yapardı.
Aa, anam sıkılmıştı burada vallahi anam sıkılmıştı.
Postayı düzeltmiş.
Deme.
Bir posta düzeltmiş.
E bir vagon yapacaktı.
Bir vagon yapacak.
Vallahi paşa iyi ki almamışım amına koyayım.
Sen şimdi ne diyorsun? Taliplere ne söyleyelim?
Ne, ne bileyim abi ne dersin?
Ne, nereden isteyelim? Nasıl isteyelim? Kaç yaşında olsun? Ne olsun?
Söyle nasıl dürüst mü, ne kaç yaşında?
Yani ne olsun dayı yani?
Dürüst dürüst ve dürüst.
Tamam da kaç yaşında olsun? Nasıl olsun? Namazında, niyazında, şarap mı içsin, rakı mı içsin?
Hayır hayır biz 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 ne biz biz namaz biz öyle
Beş vakit namaz mı kılsın söylesene.
Çocuklu olsun mu?
hayır hayır çocuk istemez.
Sen kaç yaşındasın?
elli dört.
elli dört yaşında olan bir karıda en az bir üç dört tane çocuk olur.
Yok be abi olmaz be abi yapma Allah aşkına.
Ne zannediyorsun oğlum? El alem on sekiz yaşında evleniyor.
Ya yapma Allah aşkına bak.
Dul olsa da olur yani.
Yapma boş Allah'ını seversen ben.
Yani ona göre bir karar verelim. Dayı gider miyiz istemeye?
Gideriz. El bir el birliği
Yani el birliğiyle gideriz, bir yuva kurarız.
kurarız.
Tamam sıkıntı yok.
Kefilsin, karıyı bakabilir.
Kefil ama yuvayı da yapar ki Kırlangıç yuvası gibi yapmasın. Carcun gelip atmasın onu. Yuvayı sağlam yapsın.
Yani ben şimdi buradan bütün adaylara sesleniyorum.
Hayır hayır.
Neyimiz var, neyimiz yok. Bir de senin mal varlığı ne? Emekliliğin var mı?
Emekli var.
Emeklilik var. Kaç para maaş?
Kaç var? yirmi, yirmi, yirmi.
yirmi. Yetmez o karıya yirmi be.
Yetmez. Nereye çekeyim ya para yetmez.
Yetmez ama gene çalışman lazım.
Gene biraz tarla satar be ya.
Var mı tarla?
Var biraz gene var.
İyi tarla varsa, iyi bir tarla varsa o zaman biz adayları yazalım böyle.
İyi bir tarla var. Ama sor bakalım karıya neyi gelince neyi üstüne yapacak?
Ne vereceğiz kızana?
Fazla var değil mi? Yok ki niye verin?
Mehir vardır bu oğlum. Mehir vereceksin. Yani
Maaşını mı, evimi yapacağının üstüne?
ya gene tarladan bir iki dönüm yer ayırsın ona.
E, o da olur. Olur Hasan.
Olur.
Olur mu?
Bakarız biraz duruma göre.
Olur, olur. Yani temiz süt emmiş talipleri bekliyoruz. Numaranı söyle de numarayı da paylaşayım ben buradan.
Numaran kaç?
Numarayı söyle.
sıfır beş yüz otuz dokuz sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz elli iki altmış bir yetmiş beş.
Kaç? Tamam. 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 Evet arkadaşlar. Numarayı da paylaştık. Bu saatten sonra talipleri bekliyoruz. Hadi bakayım, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun dayıcım. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hemen at abi bakalım ona bir.
Tamam.